Parlakmış. Şimdi sen de bana bastırıyorum ortaya. Eşim mi? Ben sevmiyorum.
Tamam mı? Tamam. Tevsiyesini yap. Hemen hızlandırılmış bir şekilde. Keşke ben bir tane. İçişleri Bakanlığımızın ve Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'nün desteklemiş olduğu Emeğe Katkı, Haneye Kazanç Bakır İşlemeciliği Projesi kapsamında eğitmenlik yapmaktayım. Unutulmaya yüz tutmuş ve Van'da bir ilk olan bakır işlemeciliğinde takı yapımı eğitimimiz dernek bünyesi altında öğretilmekte. İleride kadınlara kazanç sağlaması amacıyla projemiz bu kapsamda devam etmekte. Tamamen el işçiliği ile makina, desenli damgalar ve çelik kalemler kullanmadan çeşitli takılar yapmaktayız. Yakın zamanda yapılacak olan sergimize tüm sanatseverlerimizi davet ediyoruz. Şey, şu.